Bu ne kardeşim? Vallahi sakın bana bilmiyorum deme, yemezler.
Vallahi biz Şebnem'le hoşafın içine böyle bir şey katmadık. Sorup soruşturduk, kimse bir şey bilmiyor. Can'ın da hiçbir şeyden haberi yok. Kızlar da aynı şekilde.
Ben de bunu mutfaktaki dolabın dibinde buldum. Vallahi kim sakladıysa maşallah çok güzel saklamış ya, kimse bulamasın diye.
Yani kardeşim, bu durumda bir tek şüphelimiz var. O da sensin.
Yo, benim bir alakam yok.
Vallahi bana hiç öyle gelmedi ya.
Yo, benim hoşafla bir alakam yok. Ben bunu sadece su şişesine kattım. Çok sıkıldım artık. Selim'le Şebnem'e sormak lazım acaba.
Özgür, şişenin içinde ne olduğunu nereden bilelim biz? Şebnem çok tatlı dedi, içine kattık, bu kadar.
Abi her gördüğün suyu susamayacakmışsın demek ki. <laughs> Yani.
Değil mi? Değil mi? Ya bir de hala üste çıkmaya çalışıyorsun. Şunu adam gibi anlatsana bir ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne oldu?
Ne oldu sana ya? Yüzünden düşen bin parça.
Hiç. Bir an yalnız öleceğim geldi de aklıma. Geçer şimdi.
Hayda. Sen hayırdır ya? Niye ölüyoruz şimdi biz?
Yok. Yani siz ölmüyorsunuz. En azından yalnız ölmüyorsunuz. O yüzden rahat olun.
Sen Akif'le aran bozuk diye mi böylesin bakayım? Ya çocuk pervane oldu senin peşinde Almila. Ne yapacağını şaşırdı.
Tabii canım, hatta kapında paspas oldu, paspas.
Var ya sen şimdi git ben seninle evlenmek istiyorum de nikah memuru yatağından kaldırır getirir buraya yemin ederim.
Tabii.
Evlenmem ben onunla ya.
İnat ya, inat. Sen bir dönebilir misin canım arkana bir?
Ne?
Dön bir dön.
Ya ne? Ne? Ne?
Aa! Bu ensendeki ne, ensendeki?
Ne böcek mi? Ne? Ne o böcek mi ne? Ne?
Ya madem evlenmeyeceğim ne diye yazdırıyorsun ya?
Ya ne var?
Akif yazdırmışsın ensene, Akif.
Ya mümkün değil o. Nasıl? Aa,
Şimdi de sevmiyorum demeyeceksin herhalde değil mi canım?
ne zaman yaptırdım ben bunu ya? Sevmiyorum tabii.
Muhtemelen dün gece yaptırdın.
Zaten ben bunu yarın gidip lazerle sildireceğim. Hatta ve hatta Akif'i hiç sevmiyorum yazdıracağım. Size de böyle açıp göstereceğim ondan sonra.
Aslında sildirmene gerek yok bence ya. Yani hazır Akif duruyorken yanına yazdırabilirsin.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yok.
Çıkacak o ya.
Abicim delirdin mi sen?
Ya nasıl böyle bir şey düşünebilirsin ya?
Ya ne bileyim düşündüm işte. Ama yapamadım. Ellerim titredi, vazgeçtim. Ben de aldım bir köşeye bıraktım.
Oğlum o zaman lavaboya dökseydin ya, niye ortada bırakıyorsun ya?
İyi tamam, bir dahakine öyle yaparım.
Bak şimdi.
Ya şaka yapıyorum, öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de. Yani bir daha yapmayacağım.
Ha. Vallahi şaka maka yanında bizi de götürüyordun Özgür Efendi. Zaten nasıl bir ilaçsa kimse ne yaptığını hatırlamıyor.
Değil mi? Bunu bir Selim'le Şebnem'e sormak lazım.
Özgür.
Tamam abi tamam, neyse kavga etmeyin. Her şey yoluna girdi en azından çok şükür.
Yok, Almila ile barışmadan hiçbir şey yoluna giremez.
Hala konuşmuyor mu Selim?
Konuşuyor da telepatik. Daha bir laf alamadık ağzından. Western en sevdiğim. Çok güzel olmuşsun.
Biliyorum. Neyse ben kendime içecek bir şeyler alayım.
Ben çıkıp hava alacağım.
Tamam kardeşim. Özgür, biz de gelelim mi kardeşim?
Yok yok, gerek yok.
Şunlar bir barışsa da şöyle tatsızlık falan kalmasa ortada.
Kızlar, bizim size söylememiz gereken bir şey var.
Seni kırmayı hiç istemedim. Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim. Seni üzmeyi hiç istemedim. Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim.
Sen karışma, ben konuşacağım. İyi hadi. Almila'cığım.
Efendim?
Şimdi senin ne kadar kararlı olduğunu biliyoruz tabii ama yine de bir konuşalım.
istedik.
Akif hakkında konuşacak hiçbir şey yok.
İyi de bir dakika. Pardon. Bak biraz daha inat edersen ortada Akif diye biri kalmayacak.
Kalmayacak ne demek?
Çocuk o kadar üzgün. O kadar üzgün ki. Sensizlikten aklına neler getirmiş bir bilsen. Almilasız demiş. Hayatın benim için bir anlamı yok ki demiş.
Ay tamam yeter, içim şişti öf. Çocuk Akif, Özgür intihara kalkışmış. Kendini öldürecekmiş çocuk.
Ay aferin ona.
Kızım vallahi bak şişe suyun içine ilacı dökmüş. Ondan sonra sen ben onu al su diye hatta hoşafın içine koy. Biz ondan böyle kafamız güzel dolaşmışız, anladın mı? Çocuk öldürecek kendini ya.
Ay kesin oyundur o da kesin.
Ne oyunu be?
Planlamıştır kesin. O böyle öldüm der, sonra bir bakmışsın hop yaşıyorum diye çıkıverir senin karşına. Sonra böyle denizleri açılır, kendi sulara atar filan. Yani yapar hep bunları o. Yapar çünkü kendisi dengesiz bir insan. Ama ben şimdi gösteririm ona gününü. Bu ne be? İyice çocuk oldu bu be. Böyle insanı ben hayatımda kendine yeni yeni oyunlar buluyor bu kendine.
Üstünü giy!
Akif! Bekle beni! Dur sakın atlama! Bana bak! Heh. Şimdi sana öncelikle bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Nereden çıkıyor bu atlamalar falan? Bak senin yüzünden başımıza neler geldi. Müfit abiye bir şey olabilirdi. Hadi onu da geçtim. Hepimizin başına bir iş gelebilirdi. Niye? Senin bu deli manyak hareketlerin yüzünden. Hadi onu da geçtim. Ya sana bir şey olsaydı? Hı? Sen beni Akif'siz mi bırakacaktın? Beni tek başıma mı bırakacaktın?
Kız ne dedin sen?
Beni tek başıma mı bırakacaktın dedim.
Affettin sen beni.
Bana bak. Sakın. Sakın ha bir daha ilaç milaç duymayacağım. Manyak mısın canım sen, bu ne?
Affettin ama değil mi? Atarım. Atarım mı? Ben seni ben böyle vahşi batı vahşi batı giyinmiş. Bak bak. Bak bak. Akif kimde? He? Özgür niye yazmıyor orada?
Ya Akif.
Verdim benim Akif. Sana. Şş, bana bak. Ben belediyeci. Sen de kalem edeceğim mi olsan? Gidip soyalım mı bir yerleri? Ay, benim yoruldum Allah'ım. Hadi aç gidelim. İçeridekileri soyalım.